Ahmet Murat Emanetoğlu ile Murat Salar'ın açıklamaları şu şekilde: Fenerbahçe Başkanvekili Murat Salar, sabah saatlerinde başkanımızın test sonuçları açıklandı. Sonrasında başkanımız daha bağımsız yerde test verdi ve kulübe döndü. Ziyaretçileri oldu. Akşamüstü saatlerinde kulüp binasında başkanımız gözaltına alındı. Şahsi ve kulüp avukatlarıyla birlikte başkanımız gitti. Süreci takip ediyoruz. Adalete güvenimiz tam. Fenerbahçe olarak bu süreçten güçlenerek çıkacağız. Bu testin tekrarını İ S T E Y E C E yumuşak G İ Z Fenerbahçe Yönetim Kurulu Üyesi Doktor Ahmet Murat Emanetoğlu, çok üzgünüz, yönetim olarak buradayız. Başkanımız hayatında böyle bir maddeyi görmediğini söyledi. Ayrıca başkanımızın birçok yaptığı spor tesisi var. Acaba testte yalancı pozitiflik durumu var mı diye soru işareti bizlerde oluştu. Uzmanlardan görüşler aldık. Rapor bizle paylaşıldı. İdrar, kan ve tırnak testi negatif çıktı. Sadece saç testi pozitif çıktı. Sadece bir pozitif, yalancı pozitifi olarak değerlendirilebilir. İlaçlar, bitkisel otlar gibi şeyler yalancı pozitifliğe yol açabilir. Bir de bulaş durumunda olabilir. Bunu kullanmış biriyle temas olabilir. Burada çok kişi ziyarete geliyor, yanağa temas oluyor. Testin yapıldığı ortamda ve cihazda, bir önceki kişiden dolayı sonuç yanıltabiliyor. Saptanan miktarın alt limitleri var, bunları hukukçularımız değerlendirecek. Hep birlikte olduğumuzda daha güçlüyüz. Başkanımız hayatında görmediği ve kullandığı bir şey için ilk uçakla buraya geldi. Bu görmediği ve kullanmadığı için adli tıpta tekrarını istedi. Ayrıca bu testi başka nerede yapabilme imkanı olduğunu istemiştir. Biz de araştırdık ve yardımcı olduk. Adli tıpta bu testin tekrarını isteyeceğiz. Doktor Ahmet Murat Emanetoğlu, itidalli olmak lazım, bir Fenerbahçe'miz var, hep birlikte olduğumuzda güçlüyüz. Bunu vurgulamak istiyoruz.